Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün sizler için son dakika transfer haberlerini derledik. Listemizin ilk sırasında Real Madrid'den Marcelo var. Real Madrid yaşından ve yüklü aldığı maaştan dolayı Marcelo'dan kurtulmak istiyor. Marcelo'nun ismi Türkiye'den Fenerbahçe ile anılıyor. Her ne kadar bu transfer kağıt üzerinde zor bir transfer gibi gözükse de Fenerbahçe Marcelo'yu çok istiyor. Listemizin bir diğer sırasında eski Beşiktaşlı Fabri var. Fabri Beşiktaş'tan ayrıldıktan sonra Fulham'a gitmişti. Fabri'nin Beşiktaş'tan ayrılmasıyla birlikte Beşiktaş'a gelen Loris Karius Fabri'yi çoklukla aratmıştı. Fabri'nin ismi tekrardan Beşiktaş ile anılıyor. Listemizin bir diğer sırasında Fenerbahçeli Gökhan Gönül var. Daha önce Beşiktaş'ta şampiyonluklar yaşayan Gökhan Gönül ve Fenerbahçe'ye tekrar dönen Gökhan Gönül bu sezon umduğunu bulamadı. Bu sezon sonunda sözleşmesi biten ve futbolu bırakması düşünen Gökhan Gönül sürpriz talip Adana Demirspor çıktı. Süper Lig'e yeni çıkan mavi lacivertli ekip güçlü bir kadro kurmak için Gökhan Gönül'ü istiyor. Galatasaray'ın Kaan Ayhan inadı bitmiyor. Şu an milli takımda olan milli oyuncu Galatasaray'a gelmeye sıcak bakıyor. Özellikle Fatih Terim'in de çok istediği Kaan Ayhan şu an milli takımda ve başarılı bir performans gösteriyor. Transferin gözde çocuğu Halil Dervişoğlu. Geçtiğimiz sezonu Galatasaray'da kiralık olarak geçen Halil Dervişoğlu geçtiğimiz günlerde Azerbaycan'a karşı milli takımda çıktığı ilk maçta ilk golünü atmıştı. Halil Dervişoğlu'nun bonservisinin elinde bulunduğu takım Brentford ise Premier Lig'e çıktı. Halil Dervişoğlu'nun geleceği söz konusu. Ama şu an Halil Dervişoğlu'nun ismi Beşiktaş'ta anılıyor. Fenerbahçe ile ismi anılan Olivier Giroud büyük ihtimalle Milan'la anlaştı. Özellikle geçtiğimiz günlerde Chelsea ile Şampiyonlar Ligi şampiyonluğunu kazanan Giroud Milan'la büyük ölçüde anlaştı. Transferin bir diğer gözdesi Trabzonsporlu Uğurcan Çakır. Uğurcan Çakır şu an milli takımda ve milli takımı başarıyla korumakta. Fakat geçtiğimiz günlerde Monaco'nun Uğurcan Çakır için Onyekuru artı 12 milyon euroluk bir teklifi olmuştu. Fakat Trabzonspor bu teklifi az bularak ve yanında birkaç istediğini daha önce belirterek Monaco'ya geri çevirdi. Altınordu'nun genç yıldızı Enis Destan. Enis Destan için Fenerbahçe girişimlerde bulunuyor. Özellikle Ali Koç'un çok istediği Enis Destan için Fenerbahçe bir hayli yol kat etmiş durumda. Altınordu'nun cevabı ise oynayacaksanız size satabiliriz. Beşiktaşlıları heyecanlandıran ve devre arasında büyük ihtimal Beşiktaş'a gelmesi gözüyle bakan Hulk'tan geçtiğimiz günlerde bir açıklama geldi. Atletico Mineiro'da mutsuz olduğu türünde çıkan haberlere karşı Hulk, Atletico Mineiro'da mutlu olduğunu ve futbolu burada bırakmak istediğini belirtti. Fenerbahçe'nin bir diğer forveti adayı ise eski dostu Vedat Muriç. Vedat Muriç bildiğiniz üzere Fenerbahçe'de 18 milyon civarı bir bonservis ile Lazio'ya gitmişti. Lazio'da istediğini bulamayan Vedat Muriç Fenerbahçe'ye kiralık olarak dönmeye sıcak bakıyor. Lazio'da oyuncunun performansının artması açısından bu tarz kiralık tepkimelere sıcak bakıyor. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayınız. Bir sonraki videoya görüşmek üzere. Bay bay.